Devlette küslük olmaz. Bunun son bulmasını istiyorum. Her ikiniz de devleti bilen insanlarsınız. Yöntemleriniz, üslubunuz farklı olabilir. Ama neticede ikiniz de devlete hizmet etmektesiniz. Sayın Alemdar,
Ben burada ilk defa İskender Büyük'ün devlete hizmet ettiğini duyuyorum.
Benim yaptığım hizmeti kimseye duyurmak gibi bir derdim yok. Devletim bilsin yeter.
beyler, burada kavga etmek için bulunmuyorsunuz. Zaman zaman yapılan hatalar olabilir. Bunlara şimdilik sünger çekmek zorundayız. Devletimizin içinde bulunduğu şartlar, konjonktür bunu emrediyor. Bölgede güçlü olabilmemiz için devletin kurumlarının ya da devlet için çalışanların birbiriyle kavga etmemesi lazım. Bunun için barışmak durumundasınız.
Efendim, arkadaşla uzlaşmak için benim bazı şartlarım var.
Benim hiçbir şartım yok. Müsaadenizle. Bu adam benim hasmımdır. Devlete ihanet içindedir. Bu makam, bu oda haricinde nerede karşıma çıkarsa çıksın gereğini yaparım.
Polat Alemdar, bunu cevabın olarak kabul etmiyorum. Bu hususu düşünmeni ve olumlu cevabını bilahare iletmeni istiyorum.